Bugün Sayın Bakan turizmin gelirinden, büyüklüğünden bahsetti ama bu büyümenin yükünü sırtında taşıyan turizm emekçilerinden Sayın Bakan nedense hiç bahsetmedi. Turizm çalışanları artık on gün aralıksız çalışmakta, sadece on birinci gün bir gün izin kullanabilmektedir. Bakanlığınızı bu uygulamayı yeniden değerlendirerek çalışma sürelerini insan onuruna yakışır bir şekilde düzenlemeye turizm çalışanlarımız adına davet ediyorum. Turizm bölgelerinde sezon sonunda çalışanın iş sözleşmesi askıya alınıyor. Bu durumda çalışan ne işsiz görünüyor ne de çalışan görünüyor. Yani tamamen güvencesiz bir statüde bırakılıyor. Askıdaki personel işsizlik sigortasından faydalanamıyor, sağlık güvencesinden faydalanamıyor. Başka bir işe girdiğinde haklarını kaybediyor. Süreli iş sözleşmeleri yapılarak sezon sonunda iş akdi feshedilen çalışan işsizlik sigortasından faydalandırılmalıdır. Yine işletmelere prim desteği gibi bazı teşvikler verilerek yaz kış daha fazla personel istihdam etmeleri teşvik edilmelidir. Bakın bugün turizm çalışanları altı sekiz kişilik lojman odalarında kalmakta, büyük bir stres ve sağlıksız koşullar içerisinde çalışmaktadırlar. Yine turizm çalışanlarının büyük bir kesimi çok düşük maaşlar almaktadır. Bugün Antalya'da yüz metrekare bir dairenin kirası yirmi yirmi beş bin liradan başlıyor. Bir an önce içinde sosyal donatıların olduğu, eğitim alanlarının olduğu kampüs tipi lojmanlar inşa edilmelidir. Turizmin yoğun olduğu Alanya, Kemer, Kaş, Manavgat, Serik gibi ilçelerde ilçe kültür ve turizm müdürlüklerinin kurulmasını talep ediyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığı Antalya Müzemizi yıkarak aynı parsel üzerinde yeni bir müze yapma kararı aldı. Müzemizin ana koleksiyonunu oluşturan Perge Antik Kenti'nin ise sadece yüzde onu kazılmış durumda. Yeni müze yalnızca bugünkü koleksiyona göre mi planlandı, yoksa önümüzdeki elli yüz yılın kazılarından gelecek eserler de hesaba katıldı mı? Antalya'nın arkeolojik zenginliği dikkate alınarak komşu karayolları arazisinin bir bölümüyle kuzeydeki turizm uygulama oteli müze alanı olarak rezerv edilmelidir. Böylece kamu kaynakları daha verimli kullanılarak Antalya'nın marka değerine, tanıtımına, ekonomisine katkı sağlayacak, sosyal donatılarıyla yüzyıllarca yaşayacak dünya çapında bir müze buraya yapılabilir.